Fix Yayınları TYT Kimya Deneme Sınavı kitabı Deneme 25'in çözümüne hoş geldiniz. Soru 1. Periyodik sistemde verilen elementlerden hangisinin birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür? Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı küçülürken iyonlaşma enerjisi artar. Soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi artar. Periyodik sistemde aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe yarıçap büyürken iyonlaşma enerjisi azalır. Aşağıdan yukarıya doğru çıkarken de yine iyonlaşma enerjisi artar. O zaman arkadaşlar periyodik sistemde en sağda ve en yukarıda olan elementin iyonlaşma enerjisi en yüksek olacaktır. Bize verilmiş olan elementler en sağ ve en üstte ne vardır? Z vardır. Vereceğimiz cevap da C'dir. Soru 2. Verilen türlerle örneklerin eşleştirilmesi hangisine doğru olarak verilmiştir diyor bize. Burada arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Atomlar veya moleküller belirli bir düzene göre değil de rastgele dizilmiş olup belirli geometrik yapısı olmayan katılara amorf katı diyoruz. Atom veya moleküllerin belirli bir düzene göre sıralanarak oluşturdukları katılar kristal katılardır. İyonik kristallerde kristal oluşturan tanecikler iyonlardır. Buna göre bakalım. Cam amorf bir katıdır arkadaşlar. Dolayısıyla 2 ile eşleşir. Sodyum klorür iyonik kristaldir. 3 ile eşleşir. Elmas kovalent kristaldir. 1 ile eşleşir. 1C, 2A, 3B olan da D seçeneğidir. Vereceğimiz cevap da D'dir. Soru 3. Metalik bağlarla ilgili verilen bilgilerin doğru yanlış olarak sıralaması hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Öncüleri inceleyelim. 1. Negatif yüklü elektron denizi ile pozitif yüklü metal iyonları arasındaki elektrostatik çekim kuvvetine metalik bağ denir. Bu doğrudur. 2. Metal atomlarının değerlik elektronları çekirdek tarafında kuvvetle çekildiğinden elektronlar serbestçe hareket edemezler. Tam tersi arkadaşlar. Metal atomlarının değerlik elektronları boş değerlik elektronlarında serbestçe hareket ettiklerinden metalik bağ oluşur, elektrik akımı iletkenliği gerçekleşir gibi metallere bir kısım özellikler kazandırır. Dolayısıyla bu yanlıştır. 3. Metaller genellikle katı halde kristal örgüleri oluşturur. Doğru. Bu örgülerde her metal atomunun etrafında 8-12 tane metal atomu vardır. Bu metale göre değişir. Doğrudur. Bir metale ait elektron bulutu içindeki pozitif yüklü metal iyonlarının yükü o metalin değerlik elektron sayısı kadardır. Bu da doğrudur. Bu durumda vereceğimiz cevap doğru, yanlış, doğru, doğru B seçeneğidir. Vereceğimiz cevap da B'dir. Grafiğe göre hangisi doğrudur diye veriyor bize arkadaşlar. 0T1 zaman aralığında madde katıdır. 0T1 zaman aralığında burada dikkat ediyorsak Maddenin sıcaklığı artıyor. Zaten yukarıda katı madde dediği için katıdır. Sıcaklığı artıyor. Nereye kadar artıyor? T1 zamanına kadar. T1'den sonra sabit kalıyor. O zaman bir doğrudur. T1 T2 zaman aralığında potansiyel enerji artar. Dikkat ediyoruz T1 T2 zaman aralığında sıcaklık sabit. Sıcaklığın sabit olması kinetik enerjinin sabit, potansiyel enerjinin artması demektir. Bu da doğrudur. T3 T4 zaman aralığında kinetik enerji değişmez diyor. Şurada da yine T3 T4 zaman aralığında dikkat ediyorsak sıcaklık sabittir. Sıcaklık sabit olduğundan kinetik enerji değişmez. Bu da doğrudur. Vereceğimiz cevap da E'dir. Soru 5. Karışımlardan hangileri adi karışımdır diyor. Adi karışım nedir arkadaşlar? Heterojen katı katı karışımlardır. Yani genellikle çözelti, süspansiyon, emülsiyon dışında kalan katı katı karışımlarına adi karışım yani kaba karışım diyoruz. Buna göre inceleyelim. 1. Su ve tuz karışımı. Su ve tuz karışımından çözelti oluşur. Dolayısıyla bu adi karışım yani basit karışım, kaba karışım değildir. Kum ve un bir kaba karışımdır. Kum demir tozu kaba karışımdır. Hangisi örnek verilir dediğine göre vereceğimiz cevap da D'dir. Soru 6. Asit çözeltilerinde hangileri yanlıştır? Asit çözeltilerinde arkadaşlar hidrojen iyonu vardır ve hidrojen iyonunun derişimi de asit çözeltilerinde 10 üzeri eksi 7 molardan büyüktür. Bunun için birinci seçenek doğrudur. İkinci seçenekte pH küçüktür 7 diyor. pH skalasını düşünecek olsaydık arkadaşlar 0, 7, 14, 7'nin olmuş olduğu durumda çözeltinin biz nötr olduğunu biliyoruz. 0 ile 7 arasında çözeltinin asit olduğunu, 7 ile 14 arasında da baz olduğunu biliyoruz. pH 7'den küçüktür dediğine göre ikinci seçeneğimizde bu da doğrudur. Çünkü asit çözeltilerinde pH 7'den küçüktür. pH büyüktür pOH üçüncü öncül. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. pH artı pOH eşittir 14 eşittir. pH eğer ki 7'den küçük ise 7'den küçük ise pOH da 7'den büyüktür. O zaman bu yanlıştır. Hangisi yanlıştır dediğine göre vereceğimiz cevap yalnız 3 A'dır. Soru 7. Hangileri asit baz tepkimesidir diyor. Birinci öncül. Sodyum ile oksijenin tepkimesinden sodyum oksit oluşuyor. Elementlerden yeni bir madde oluşuyor. Bu tepkime sentez tepkimesidir. Kalsiyum ikinci tepkime. Kalsiyum hidroksit ile HCl'nin tepkimesinden kalsiyum klorür ve su oluşuyor. Kalsiyum hidroksit bazdır. HCl asittir. Dolayısıyla burada bir asit baz tepkimesi vardır. Nötrleşme tepkimesi vardır. Üçüncü öncül. Kalsiyum nitrat ve potasyum sülfatın tepkimesinden kalsiyum sülfat ve potasyum nitrat oluşuyor. Bu da bir çözünme çökelme tepkimesidir. Bize neyi soruyordu? Hangisi asit baz tepkimesidir diyordu. Vereceğimiz cevap yalnız 2 B'dir. Başarı dileklerimizle hoşça kalın arkadaşlar.